Merhaba, Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız röportajların röportaj arkasından röportajları <laughs> yorumlamaya devam ediyorum. Geçen hafta doğalgaza zam yapılmıştı. Gerçi hangi hafta yapılmadı ki? Sürekli zam yapıldı. Ve bakın biz sadece doğalgaz zammını soruyoruz. Enteresan tipler, enteresan karakterler, enteresan yurdum insanlarıyla karşı karşıya kalıyoruz ve doğalgaz zammını sorduğumuz halde bize tepki gösteren vatandaşlar ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz zaten bunu hemen her röportajda bu insanlarla karşılaşıyoruz. Şimdi onu değerlendireceğim ama son yayınladığım video Demirtaş'la ilgili, Demirtaş'ın bu İmralı ile ilgili, İmralı canisi ile ilgili yaptığı iddia edilen konuşmanın aslında, daha doğrusu söylemin aslında Selahattin Demirtaş tarafından dile getirilmediği ve kamuoyuna yanlış aksettirildiği yönünde bir takım söylemler var, bir takım durumlar var. Şimdi bu konuşmayı, daha doğrusu bu açıklamayı, açıklama da denmez ya. Çünkü mahkemede bu Kobani davasının görüldüğü mahkemede ifadeleri arasında yer aldığı iddia ediliyor Selahattin Demirtaş'ın. O yüzden ifade tutanakları tam anlamıyla yayınlanmadan gerçekten Selahattin Demirtaş çözüm için adres olarak İmralı'yı, yani Abdullah Öcalan'ı gösterdi mi göstermedi mi, yoksa birileri bilerek Millet İttifakı'nı ve HDP'yi karıştırmak için mi böyle bir şey söyledi? Onu ilerleyen haftalarda, ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama şimdi röportaj arkasını değerlendirmek istiyorum.
%20 lira devam edecek.
Hazır mısınız? İşte ilk yurttaşımız, ilk vatandaşımız bakalım neler söylemiş.
Bütçeyi dolduramıyorlar. Dolduramayacaklar. Herhalde harcama çok. Fazla harcıyorlar.
Evde onlar mı harcıyor? <laughs> Az harcasını. Ya da kim harcıyor fazla?
Yok yok. Bütçeyi fazla harcıyorlar.
Ha, nerede harcıyorlar ki bütçeyi ya?
Bütçeyi doldurmaya çalışıyorlar. Bütçe herhalde bir şeyler var yani.
Doğru yere harcıyorlar mı?
Var. Tabii.
İnanıyor musun?
Doğru yere harcasalar böyle olmaz yani. Ya.
Ya nerede harcayacak? Cuma namazına 100 tane araba gidiyor ya. Ya bunun daha şeyi mi var yani? Cuma namazını sayılsın kesinlikle 100 tane araba vardır ya.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Başka bir şey söylemeye gerek yok. Görebilen vatandaş, durumu anlayabilen vatandaş tamamen objektif yaklaştığı zaman, ki biz de öyle yaklaşmaya çalışıyoruz. Yani objektif derken eleştirmemiz gerektiği için eleştiriyoruz ve bu vatandaş durumu görmüş. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın cuma namazına kaç arabayla, kaç korumayla gittiğini söylüyor. Şimdi şunu sormak gerekiyor ya. Lütfen AK Partili arkadaşlar, MHP'li arkadaşlar, Cumhur İttifakı'nı destekleyen arkadaşlar, ya şu normal bir durum mu? Bakın normal diyorsanız zaten hiçbir şey söylemeye gerek yok. Çünkü birazdan doğalgaz zammını normal gören bir vatandaş denk gelecek ve hepimizi, beni çileden çıkaracak, sinirlendirecek. Aslında sinirlenmedim ama dışarıdan öyle sinirlenmiş gibi görünüyormuşum meğerse.
Ha bunun daha hani bir de diyorlar israf haram. Müslümanlıkta israf haram. Ya kendileri israf zaten. Kendileri israf. Durdukları da israf. Durdukları bile israf. Patatesin tanesi olmuş 3 lira.
4 tane patates 1 kilo. 12 lira kilosu. Neye iyi diyorlar? Neye iyiyse? Bana verdiği maaş 3,5 lira. 2 tane şey alabiliyorum. Ufak altın alabiliyorum. Bir de 300 lira artıyor.
O 300 lirayı da bozdur bozdur harca be abicim. Aa, nankörsün ya. Bak iki tane çeyrek alıyorsun. 300 lira artıyor. Bir de hala şikayet ediyor diyorlar. Şimdi bizi izleyen AK Partililer, MHP'liler ya da Cumhur İttifakı'nı destekleyenler diyor ki nankörsünüz siz diyor. Ya nankörsünüz, şükredeceksiniz. Ya şükretmiyorsunuz bak ondan sonra iki çeyrek alıyor. Bir de 300 lira kenara ayırıyormuş. Beğenmiyor beyefendi, daha fazla istiyor. Baba ya olacak iş mi bu ya? Ah abicim ah ah.
Yani bu mu şimdi yani Müslümanlık bu mu? Müslümanlık bu ne alakası var? Bir de diyorlar çıkar telefonu, çıkarım telefonum gelsinler versinler 500 liraya. Versinler 500 lira. Bunu da kullanmazsak yazık günahtır bize. Vallahi vereceğim, billahi vereceğim, 500 lira vereceğim. Yani ondan sonra benim telefonla kıyaslayamazlar. Benim aldığım doğalgaza gene %50 zam geldi.
Doğalgazla kıyaslayalım, doğalgazla. %20.
%50 gaz bulduk. Neyi gaz bulduk? Gazı bulduk. Gazı bulduk. Gaz veriyorlar bize.
<laughs> Akıllı adamın hali başka oluyor ya. Ya ironi şekilde. Gazı bulduk, veriyorlar gazı. Veriyorlar gazı. Gazı bulduk, zam gelecek, zam geliyor. Daha da gelecek, merak etmeyin. Bakın arkadaşlar, Haziran ayında %35, Nisan ayında %35, Haziran'da %30 ve en son Eylül'e girdiğimizde Bismillah %20 zam yaptılar. Ve geçen sene 500 liraya gelen en yüksek fatura ve bu kış 1000 küsür lira gelecek. Asgari ücret 5250 lira olmuş. Hiçbir işe yaramıyor. Sadece şey değil ki, doğalgaz değil ki, elektriği var, bunun suyu var, yemesi içmesi var, zırtı var, zurtu var. Her şeye zam gelmiş. Peki asgari ücrete zam yapılsa ne olur, yapılmasa ne olur?
Veriyorlar gazı. Ondan sonra iyi. Ne, iyi ne?
Zam geldi abi, gözün aydın, müjde.
Gelsin. Abicim hoş, iyi hoş gelmiş. Biz doğal gaz üretiyor muyuz?
Gelmiş değil mi? Var ama bulduk yani doğalgaz.
Biz ya arkadaş daha henüz daha bak taşınıyor borularla gelsin. Bir dakika.
Şimdi Sayın abi.
Türkiye'de şeye dayalı, dövize dayalı akaryakıt kullanıyoruz. Bütün hepsi. Halk buna katılmayacak mı buna? Yani o zaman bak katılmayacak mı?
Katlanmayacak mı diyorsun?
Katılmayacak mı? Devletten mi bekleyecek hepsini?
Hayır, devletten beklemesin ama devlet diyor ki ya, devlet değil de hükümet, bizi yöneten.
Ucuzlatmayı. He. He. Hükümet değil, hükümet değil. Hükümet konuşmuyoruz, devlet konuşuyoruz.
Devlet ne ya? Devleti yöneten bir hükümet var.
Devlet ne? Devleti yöneten hükümet tek başına mı yönetiyor?
Kimin ne yönetiyor?
Tabii ki bürokrasiyle yönetiyor.
Tamam da bürokrasiyi yöneten, o bürokrasiye yön veren, kontrol eden, elinde olan hükümet değil mi?
He. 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 Onu hükümet ortaya koyan, seçen biz değil miyiz?
Ya tamam da bunları kararı kim veriyor abi?
Ha şunu sorabilirsin. Bak şimdi şunu sorabilirsin. Diyebilirsin ki 5 sene çok fazla. 1 sene olsun.
Bir senede değişsin veyahut da sokaktaki vatandaş yönetime katılsın. Bunu söyleyebilirsin.
Tamam tamam, zaten bu sözde yönetime katılıyor.
Ha, hayır. Hayır ama hayır, öyle değil, öyle değil.
Sözde katılıyor, anlamadım.
Şu anda teknoloji çok hızlı.
Ya bir şey soracağım, çok basit abi.
Bak şu an, hatta dışarıdan satın aldığımız bu aletler bile hani dövizle ödüyoruz parasını ve onları kullanıyoruz.
Tamam, evet doğru. Evet, teknoloji çok gelişti, evet.
Teknoloji çok hızlı olduğu için hayat da çok hızlı. O yüzden bu yönetim tarzı yetişemiyor. O yüzden sokaktaki vatandaşın hatta yerel yönetimlerin yönetimi daha ciddi şekilde ele alması lazım. Tek başına nasıl bir kişi karar veriyor?
Nasıl alacak? Bir kişi karar veriyor. Kararnameyle karar veriyor. Her şeyi. Bir kişi karar veriyor abi.
Nasıl siz bakın
Sen nerede yaşıyorsun? Ya beyefendiye anlatamıyorum ya. Bakın araya girmek durumunda aslında kesmemem gerekiyor. Anlatsın, dinleyin. Muhtemelen de Sen Ne Dersin kanalında izlemişsinizdir ama tek kişi karar veriyor diyorum. Hayır diyor. Parlament şey var ne dinleyelim ya, dinleyelim. Hakikaten dinleyelim ya. Ben çok fazla bir şey söylemeyeyim. Zaten orada gereğini söylüyorum.
bir şey söyleyeceğim. Bütün dünyada bir kişi nasıl karar verebilir?
Dünyada değil, Türkiye'den söz ediyoruz abi.
Ya ben de Türkiye'den söz ediyorum.
Tamam. <laughs> Ya dünyada diyor bir kişi nasıl karar verebilir? Türkiye'den söz ediyor. Ya Türkiye diyorum, Türkiye'den söz ediyorum. Dünya diyor Türkiye. Ya kardeşim hala dayı, amca her neyse Türkiye'de her şeye bir kişinin karar verdiğini farkında değil. Ya farkında ya da eğer aslında söyledikleri Erdoğan'a hakaret, biliyor musun? Saygısızlık. Bir kişi karar veriyor fakat diyor ki hayır diyor, bir kişi karar vermiyor. Kim karar veriyormuş? Bürokrasi veriyormuş bilmem ne. E peki o bürokrasiyi yöneten kim? Kim? Türkiye'de her şeye bir kişi karar veriyor.
Size öyle geliyor. Size öyle geliyor.
Bir kişi karar veriyor abicim.
Hiç mi?
Bir kişi karar vermiyor.
Sen soruyu yanlış anladın.
Ben mi bilmiyorum?
Abi diyor ki doğalgaz zamları ne düşünüyorsun?
Bak.
Ben şahsen cevap veremedim.
Bak şimdi.
Ben
Önemli değil, o başka yere
Bak
soba yakıyorum.
geldi.
şimdi.
Ben soba yakıyorum. Ben cevap veremedim çünkü.
Hayır, hayır, o başka bir yere, o başka bir yere gidiyor ve çekiyor.
Hayır ama bir kişi karar veriyor. Ben çekmiyorum abicim.
Ha, hayır.
Gerçek bu.
Ya neden gerçek? Ya neden gerçek ya?
Allah Allah. Bir kişi karar.
Karar veriyor ama kabineyi topladıktan sonra karar veriyor.
He.
Tek başına karar vermiyor.
Ama o karar veriyor. O karar vermedi mi bir şey yapamıyorlar.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bir saniye. Bir saniye bu millet.
Bir kişi karar. Her şeyi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan kararnamelerle yönetiyor ülkeyi.
Ve yanlış bir karar vermiyor ki, doğru karar veriyor.
Nasıl? Doğru mu her verdiği karar?
Tabii.
Bir insan yanılamaz mı?
Yanılamaz. O yanılmaz.
Ha bir insan ne bu? Evliya mı bu?
O yanılmaz. Evli.
İşte arkadaşlar şu lafa aslında çok fazla söyleyecek bir şey yok. Zaten ondan sonra ben de çok bir şey söylemiyorum ya. Bir kişi yanılabilir mi? Yanılamaz diyor. Bakın bir parlamento, meclisi düşünün. Birden fazla insan ortak akılla karar veriyor. O şekilde geçerdi eskiden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kararlar alınırdı ülkeyi yönetmekle ilgili. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kararname imzalıyor. Parlamentoya gönderiyor. Bilmiyorum gönderiyor mu aslında şu anda nasıl olduğu da belli değil. Kararname ile ülkeyi yönetiyor. Ve yanılamaz mı diyorum? Yanılamaz. Evliya mı? Evliya. Gerçekten evliya. Aslında peygamber mi demem lazım? Emin olun ona da evet peygamber derdi. Hatta Allah mı desem Allah derdi ya. Hani birileri diyordu ya bir ara Allah diyek de Tapınak ya. Hakikaten Allah diyek de tapınak ya. O durumda ya. Evliya olmuş. Hani derler ya şeyh uçmaz müritleri uçurur. Aha işte örneği bu. Başka ötesi yok.
Ha evliya, bravo. Evliyaymış, duydun mu?
Kaç tane danışmanı?
Sayın Erdoğan evliyaymış.
Hayır kardeşim, kaç tane danışmanı var?
İnsan ya Allah kulu yanılacak tabii.
Kaç tane? Pardon, pardon, siz ne biliyorsunuz bu konuda?
Hata yapar.
Kaç tane danışmanı var?
Zaten problem o amcacığım. Kaç tane danışmanı var ve ona rağmen danışmanlarının ne iş yaptığı belli değil. Hatta danışmanlarının yolsuzluğa karıştığı da ortaya çıktı. Sayın Erdoğan'ın bundan habersiz olma ihtimali var mı? Yani Sayın Erdoğan diyebilir mi? Danışmanlar ne halt yiyor ben bilmiyorum, haberim yok. E onları sen atadın kardeşim, sen getirdin. Onlardan sorumlu olan sen değil misin? Sözde istifa etti ya da görevden aldı. Görevden aldı tamam, istifa etti de bunlara hesap soracak olan kim? Savcılık değil mi? Savcılık ne iş yapar? Hakikaten ya bu ülkede savcı var mı?
Kaç tane?
Danışmanları ne aldı biliyor musun? Danışmanların hepsi hırsız oldu ortaya çıktı. Yuh. Hırsız oldu ortaya çıktı, yeni kanıtladı.
Yani bunu söyleyene yuh. Bak şimdi, bak şu anda kardeşim, şu anda suç işliyorsun.
Nasıl yok ya? Senin haberin yok, senin dünyadan haberin yok. Sedat Peker çıktı.
Bak şu anda Sedat
Kimsenin haberi yok.
Nasıl? Senin haberin var mı?
İşi.
Ya danışmanı, Erdoğan'ın danışmanı yolsuzluk yaptı ortaya çıktı.
Ne?
Adam sağlık sorunlarını istifa etti.
iyi de hep bak şimdi hep
Nasıl kim çıkarmış? Belgeleriyle kanıtladı Sedat Peker ya. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Yanlış Sedat.
bakın hepsi dediğiniz andan itibaren
Düne kadar sizinle beraberdi ya.
Adamdan bahsedin. Adamdan bahsedin. Adamdan.
Sizinle beraber değil miydi?
Adamdan. Hayır.
Adamdan nasıl hayır? Sizin için miting düzenliyordu Sedat Peker ya.
İşinize gel, kestim kendi sözümü, işinize gelince adam değil. E kardeşim sizin için mitingler düzenliyordu. Akademisyenler için kan banyosu yaptıracağım dememiş miydi? O zaman niye itiraz etmiyordunuz ya bu adam, bu mafyanın AK Parti'de ne işi var diye neden tepki göstermediniz? Şu anda MHP'yi destekliyor Alaaddin Çakıcı mafya. Neden biriniz tepki göstermiyorsunuz ya? Mafyaların ne işi var siyasetçilerin yanında? Ha? Niye tepki göstermiyorsunuz ya? Evliya Sayın Cumhurbaşkanı Sedat Peker sizinle birlikteyken muteberdi. Size karşı gelmeye başlayınca adam değil.
İşinize gelince mafya, işinize gelmeyince mafya değil.
şu anda sizin kestim diyemezsiniz.
Çoğunluğu hırsız.
O zaman başka bir şey söylüyorsun.
Ben söylemiyorum. Ben söylemiyorum. Çünkü kanıtlandı hırsız oldukları.
Hayır, hayır, hayır. Hayır beyefendi.
Nasıl beyefendi ya? Adam istifa etti.
Hayır, hayır. Ben size
Biz doğalgaz zamlarını soruyorum, sen konuyu oraya getiriyorsun.
ben de onu söylüyorum işte, ben doğalgazdan gittim, siz nereye geldiniz? Ben dedim ki biz Türkiye'de doğalgaz üretmiyoruz, o yüzden alacağız, satacağız dedik.
Sen getirdin oraya konuyu.
Şu kenarda duran vatandaşa dikkat edin. Birazdan öyle bir laf edecek ki meydan direkt buz kesecek.
Ne bekliyorsunuz?
Tamam, normal yani.
He?
Bu zamların hepsi normal.
Hepsi normal.
Peki insanlar nasıl yakacak? Geçen sene 500 liralık fatura şimdi 1000 liranın üzerine çıktı.
Abicim bak az önce İsviçre'den,
Normal kardeşim, kiralar uçmuş gitmiş. Başını almış, kiralar gitmiş.
Almanya'dan bahsettiniz ya, onlar gibi yaparız. Biz alışıkız odun kömür yakmaya.
Yapıyor mu? Seni yönetenler tasarruf yapıyor mu? Onu anlat. Yapıyor mu tasarruf?
He?
Tasarruf yapıyor mu?
Kardeşim ben bilemem.
Senin gibiler ölmediği zaman bu ülke anası ağlar.
Maalesef durum bu hale geldi ya. Vatandaş isyan ediyor artık, çileden çıkarıyor. Biri çıkıyor, bu zamlar normal diyor. İşte diğer vatandaş da, bundan daha genç olan vatandaş da diyor ki senin gibiler ölmediği sürece, senin gibiler ölmediği sürece bu milletin, bu ülkenin, bu vatanın anası ağlar. Hani bir söz var ya, Che Guevara'nın sözü, sürekli tekrarlıyorum ben bunu. Özgürlüğün en büyük düşmanı halinden memnun kölelerdir diyor. İşte halinden memnun köle.
Uçmuş diyor ki zam yeterlidir.
Ben hiç kişiden bahsetmedim. Bakın ben kişiden bahsetmedim.
Çünkü bu ülkeyi bir kişi yönetiyor, o karar veriyor. Sen farkında değilsin.
Ya o zaman sen farkın.
Senin kararını onlar belirliyor.
Hepimizin kararını birileri belirliyor. Hepimizin kararını birileri belirliyor. Bana aksini
Ya genç olarak söylesene Allah aşkına, ben anlatamadım. Ülkeyi kim yönetiyor tek kararnameyle, bir kararnameyle?
Hayır.
Kim yönetiyor?
sen aksini söyleyebilir misin?
Söylesene. Ben sözümü geçiremem.
Bizim basın.
Bunları her gün binlerce kanalda, televizyonda ve her yerde görüyoruz.
Evet. Evet. Bir de şey var.
Geliyorum abi. Ne? Anlamadım, bir daha söyle.
Bu iş yalnız siz az önce söylediğiniz sözü bir daha tekrar gidip
Biz
Tamam.
basın önünde tekrarlamanız lazım.
Ben basınım zaten ya.
Özür diliyorum. Ne basın?
Ben basınım ya. Ben senden ne özür dileyeceğim ya.
Kimsiniz? Siz kimsiniz? Benden dilemeyeceksiniz.
Hırsız oldukları belli. Bu kadar yalan, bu
<laughs> Amca diyor ki söylediğiniz şeyleri, hani o hırsız dedim ya, aslında o benim sözüm değildi. O Sedat Peker'in söyledikleri. Kamuoyuna yansıyan. Bunu nereden anlıyoruz? Savcılar harekete geçmiyor. İddia var ortada. Bakın, bunu yalanlamanın, bunu kanıtlamanın çok basit bir yolu var. Savcılar harekete geçer, araştırır, soruşturur, der ki kardeşim böyle bir şey yok, sen yalancısın, iftiracısın derler. Ama savcılar harekete geçmiyor. Sayın Cumhurbaşkanı görevden alıyor ya da mazeret belirtip istifa ediyorlar danışmanlar. Peki ya ortadaki iddialar ne olacak? Madem ortada suç yok, neden Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan görevden aldı? Hı? Görevden aldı ya o danışmanlarını. Ya Gaziantep milletvekilleri, AK Partili milletvekilleri hakkında birçok belge, birçok her şey ya kanıtlandı ya. Kadınlar bu ilişki içerisinde olan bu berbat, berbat mı denir, ne denir bilemiyorum ya, lanet olasıca ya. Öyle bir duruma geldi ki ülke, milletvekilleri de bu yolsuzluğun içerisinde bulaşmış ama kimse harekete geçmiyor. Garip gelmiyor mu size ya? Tuhaf değil mi arkadaşlar ya? İnanılmaz bir şey. Bütün olayları görenler Sedat Peker'in iddialarından sonra ortaya çıkan Mine Hanım vardı, televizyona çıktı. Sedat Peker'in söyledikleri hepsi doğru dedi ama amcaya gel de bunu anlat. Anlatamıyoruz. Ülkeyi tek adam yönetiyor diyorum. Kimi yönetmiyor ki diyor. Ya hayır kardeşim, parlamento olması lazım. Güçlendirilmiş bir parlamenter sistem istiyoruz. Bütün derdimiz, sıkıntımız bu.
kadar dolan hiçbir dönem görülmedi.
Bakın şu anda suç işliyorsunuz.
Buyur abicim söyle.
Ya şimdi ya,
Şikayet et. Git hemen polisi ara.
Ben ne arayacağım?
Hemen hemen ara.
Sen ediyorsun kendini şikayet zaten.
şimdi ustam bildiğiniz gibi dün elektriğe, doğalgaza %20 zam geldi değil mi?
Onu soruyoruz.
Evet, şimdi şöyle 5,5 lirayla geçinen bir adam %20 zam geldi. Şimdi ortalama doğalgaz 700 lira civarı bulur. 1000'i bile geçer.
Bunu yapmaya çalışıyorsun.
He, biz provokatörüz. Bir sen biliyorsun. Bir sen biliyorsun.
Ya basın her zaman özgürdür. Basın düşüncesini söyler. Halk da düşüncesini söyler. Ya şimdi
<laughs> Oradan sesleniyor, milleti provoke de ediyorsunuz diyor ya. Ya arkadaş neden biz provoke edelim ya? Sana çok basit bir soru yönelttik. Çok basit. Ve bu sorunun açıklamaları, bu sorunun karşılığında makul ve mantıklı cevaplar bekliyoruz. Ama kıvırtıp kıvırtıp duruyorsunuz. Mazeret uydurup uydurup duruyorsunuz. Ondan sonra geldi konuştu beyefendi. Bizi bir de provokatör provoke etti ya. Fitne çıkardığımızı iddia ediyorlar ya. Of.
%20 bir zamla bu insanlar nasıl geçinecek ya? Ekonomi Bakanı diyor ki biz uçuyoruz diyor. Hadi herkes çıkarsın cebindekilerini, uçalım bakalım nereye kadar uçacağız?
Telefonlar çıkacak ona göre dikkat et.
Ya telefon ya şimdi telefon bir ihtiyaç, gözünü seveyim. Telefon bir ihtiyaç ya. Ha şimdi şöyle, adamın biri bir laf atıyor ortaya. Sonra birileri istifa ediyor. Şimdi bu adamın dediği doğru mu? Yani ben Sedat Peker'i bilmem, tanımam kendisini. Televizyonlardan, YouTube'dan görüyoruz. Şimdi adam öyle bir şeyler açıklıyor ki istifalar başlıyor. Neden? Bu adam doğru mu söylüyor?
Ya istifa etmesi yetiyor mu? Bunların yargılanması gerekmiyor mu? Savcılık harekete geçmesi gerekmiyor mu?
Şimdi bak ben Kılıçdaroğlu'nu sevmem, açık söyleyeyim. Ama şimdi şöyle, Kılıçdaroğlu öyle bir yere parmak basıyor ki birilerinin koltukları sallanmaya başlıyor. Ya Kılıçdaroğlu biraz akıllı olsa şu ülkede tek başına iktidar olacak adam gibi duruyor. Ha şimdi şöyle, mesela seçime gelelim. Bence AK Parti seçimi kaybetti. Bitti.
Ya görüyorsunuz değil mi? Bakın bu AK Partili bir seçmen, eski AK Partili seçmen. Durumu anlamış, fark etmiş. Muhalefetin durumunu da anlamış. Kılıçdaroğlu biraz akıllı olsa, aklını kullanabilse. Ya aslında demek istiyor ki kardeşim adam gibi muhalefet yapın. Gerçek anlamda muhalefet yapın. Bu halk sizde umut beslesin ve iktidar yapsın diyor. Vatandaş diyor bunu. Ama maalesef muhalefet bu vatandaşların umudu olamıyor. Ve ondan sonra bakıyorsunuz anketlere, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları ya bir önceki seçimin altında kalmış ya. İnanılır gibi değil. Akıl alır gibi değil ya. Şu anket sonuçlarına bakın arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Metropol şirketinin yaptığı bir anket bu. İktidar Partisi AK Parti oy kaybediyor ama Cumhuriyet Halk Partisi de oy kaybediyor. Çok garip değil mi ya?
Bunu Sayın Erdoğan da biliyor. Herkes de biliyor.
Daha önce oy vermiş miydin?
Ben AK Parti'ye 4, yani ne kadar seçim varsa hepsini verdim. Ama şu an 100 bin tane oyun da olsa, 1 milyon tane oyun da olsa, şu dünyada tek başıma kalsam yine vermem.
Pişmansın yani.
Pişman oldum. Ben pişman oldum. Ya şimdi ben, mesela ben videoları izliyorum YouTube'dan.
Bakın bunu söyleyen bir AK Partili. 100 bin tane dahi oyum olsa vermem diyor. Bir tanesini bile vermem diyor. Ya AK Partililer acaba sormuyorlar mı ya? Neden böyle düşünüyor olabilir bu vatandaş? Neden? AK Parti seçmeni bu arkadaş.
Ama kararını vermemiş daha. Bakın emin olun kararını vermemiş. AK Parti'ye vermeyecek ama kime vereceğini de bilmiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemlerinden etkilendiği belli. Gidişattan etkilendiği belli ama Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verir mi vermez mi? Daha doğrusu Kemal Kılıçdaroğlu demeyelim de. Ha yani Cumhurbaşkanı adayı olursa verir mi? Bilmiyoruz. Ama bu arkadaş gibi, bu vatandaş gibi düşünen onlarca, yüzlerce, binlerce, yüz binlerce insan var bu ülkede. İşte muhalefetin hedef kitlesi bu insanlar olması lazım.
Herkes size saldırıyor. Bence bu ülkede basın özgür olmalı. Basın yani bir şeye dayatılmamalı. Ama bilmiyorum ben, yani çevremde birçok kişi var. AK Parti'ye bizzat üye olan insanlar var. Ve çoğu da istifa etti. Dedi ki bu iş böyle gitmeyecek. Ki gitmeyecek de gözüküyor. Yani seçimin bence 2000...
Umudun var mı seçimler için? Çok az bir şey kaldı.
Neymiş? Bu iş böyle gitmeyecek. Ama işte mesele ne biliyor musunuz? Ama ne biliyor musun? Ondan sonra gelecek iktidar ne olacak? Mesela iktidar yanlılarından şöyle bir ses duyulmaya başladı. Bilmiyorum. Devlet Bahçeli'den de zaman zaman böyle geliyor. Enkaz gelecek, o enkazın altında nasıl çıkacakmış muhalefet? Yani aslında farkında olmadan ülkeyi enkaz haline getirdiklerini kabul ediyorlar, itiraf ediyorlar. Ya bırakın artık ya. Bırakın, bırakın da yeni gelecek iktidar artık onu düzeltir mi düzeltemez mi? Baksın vatandaşlar. Bu vatandaş, yani eğer gelecek iktidar düzeltemezse hükümet gider, yerine yenisi gelir. Başaramayan gider, başaramayan gider ama ne oluyor? Bize geldi mi bir iktidar gitmek bilmiyor, gitmek istemiyor. Neden acaba ya? Nasıl bir şey var o koltuklarda, yapıştıkları koltuklardan kalkmak bilmiyorlar. Nedenini zannedersem AK Parti'nin bu son 10 yıldır yaptığı yönetim şekline ve AK Parti döneminde palazlananlara, zengin olanlara bakmak lazım. Acaba bu insanlar nasıl zengin oldular diye sormak lazım.
Değişir mi bir takım şeyler yoksa çünkü bırakmayacağı yönünde de bir takım düşünceler var, teoriler var.
Ya şöyle ya birçok şey dolaşıyor. Mesela halkın arasına daha çok belki giriyorsunuz da ya neler konuşuyorlar. Seçim olmayacağını, ya neler neler söylüyor insanlar.
Ne düşünüyorsun sen şahsen?
Ya bence yani seçim 2023 Haziran'a kalmamalı.
Ama zaten bir şey kalmadı ki.
Ya kalmamalı.
Ne kaldı?
2023'ü görmemeli bence. Bence olabiliyorsa bu pazar olsun. Çünkü Türkiye'nin değişime ihtiyacı var artık. Yani şimdi şöyle
20 yıl çok mu bir iktidar için kim olursa olsun?
çok. Çok yani. Yani en fazla iki dönem.
Evet arkadaşlar, gerçekten artık değişime ihtiyacı var. 20 yıl bir iktidar çok mu? Çok. Vatandaşın söylediği gibi. Videoyu burada bitiriyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Huzurlu kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Ne olursunuz aklınıza, vicdanınıza, ruhunuza, elinize, ayağınıza hakim olun. Çünkü hiçbir şeyin değeri yok bizden başka. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları biz değerliyiz, biz kıymetliyiz ama maalesef iktidar bizim üzerimize, kendi öz vatandaşının üzerine başka unsurlar ekledi. İşte zaten itirazımız da bu. Görüşmek üzere.